Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'ta İtalyan beyin çürümelerini oynuyoruz arkadaşlar. Ve ismimi de yukarıda görüyorsunuz. Beni istek atabilirsiniz ve ben de kabul ederim. Arkadaşlar kamera arkası oynadım, öğrendim. Hatta bunu çaldım bu arada. 1 milyon oldum. 1 milyon oldum arkadaşlar. Şimdi Bruno çalacağız. İtalyan beyin çürümelerini çalacağız. Şimdi arkadaşlar var ya, zengin olacağız. Zaten birazcık zenginiz de. 1 milyon olarak birazcık zenginiz de. Bak şunda çok gözüm var bu arada. Daha 60 saniye var ya. Bir de bunda çok gözüm var ya. 3 kat ne? Oyunun dışına fırlattı lan beni. O din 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 dun. Ma din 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 dun mara. En sevdiğim tralalelo tralala. Abi tralalelo tralala 20 milyon almam lazım. Onu benim çalmam lazım. Allah'tan yan yanayız arkadaşlar. Hemen çalıp getirebilirim de. Ya ben onu arkadaşlar, ben onu çalacağım. Şimdi büyük bir hırsızlığa gelmek zorundayım. Ama bir şey diyeceğim. İnşallah çalabiliriz. İnşallah. Bak şu an bende 1 milyon var ya, o tralala tralala 20 milyon. Yani arada 19 milyon var. Tamam, kitle gidiyoruz arkadaşlar. Sessiz konuşayım. Çalmam lazım. Ben o tralala tralala çalacağım. Neyse arkada bekleyeyim de. 10 saniye kaldı. Giderim. Arkadaşlar inşallah çalabilirim bu arada. Odin dini mi alsam ya? Odin din mi, tralala tralala mı? Tabii ki de tralala tralala. Ama Odin din de az para vermiyor ya. Arkadaşlar gidiyorum. Odin dini sonra çalarız. Tablet kasıldı, ne oluyor? Abi bu adam burada görünmezmiş. Ya var ya. Tamam arkadaşlar, şimdi ben de zengin olacağım. Ve arkadaşlar bu arada ben oyun oynarken bir dakika.
Bu arada arkadaşlar ben oyun oynarken siz de videoyu durdurup like atıp abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu İtalyan beyin çürümenin çalma oyununun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız bu videoya 100 like gelsin arkadaşlar. Bu videoya 100 like gelirse arkadaşlar, 100 like gelirse söz veriyorum bu videonun ikincisini çekeceğim. Ya da yorumlara yazın ne çekmemi istiyorsanız, hatta beraber de oynayabiliriz. Evet arkadaşlar oyun oynuyoruz. Şu an ben bunu bir kapatıp alışveriş yapmaya gideceğim. Çünkü baksana bir tane var, o da tam kazandırıyor ama yani burası bir dolması lazım. Şunları almam lazım. Boneca Ambalabu Bır Bır Patapim'i almam lazım. Tamam alırız, sıkıntı yok. Boneca Ambalabu. Değil mi bu? Tamam evet. Boneca Ambalabu. Oo, Ballerina Cappuccino. Ballerina Cappuccino'yu çok severim ben arkadaşlar. Ballerina Cappuccino. Ballerina Cappuccino'yu sevenler yoruma 2 yazsın arkadaşlar. Ama Ballerina Cappuccino'nun o kötü halini sevenler yoruma 5 yazsın. Sizi böyle arkaya almam lazım. Boneca Ambalabu. Arkadaşlar şimdi bır bır patapimi bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar şu an oha. Şu an benim yapmak istediğim para 3 milyon. Yapmak istediğim para. Üstüm açılmış. Koş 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 koş. Hemen kapattım. Kapan. Birazcık para toplayayım. Çünkü hala iyi bir şey gelmiyor arkadaşlar. İyi bir şey gelene kadar bır bır patapim de gelmiyor ya. Onu hala göremedim. Siz gördünüz mü arkadaşlar? Oh my god. Bunda en iyi olan bu ya.
Hadi alırız, alırız, alırız. Arkadaşlar mekanımız açılmazsa çok iyi olur. Hadi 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 hadi. Hadi be, yetişiriz. Bak arkadaşlar böyle geriye götürüyor bizi. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu satacağım. Vermem. Bak ver, sat. Sattım vallahi. Oy, çok güzel bir para geldi. Arkadaşlar benim burada tam tamına yapmak istediğim para 4 milyon. 4 milyon yapmak istiyorum. 4 milyon yaptıktan sonra eğer ikinci bölümü isterseniz ikinci bölümde en az yani 10 milyon falan yaparız arkadaşlar. Bır bır patabin. Bır bır patabinin ayakları çok büyük ya. Minecraft'ta arkadaşlar siz de bilirsiniz çok büyük. Ve burnu da çok büyük ve sallanıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar bu arada bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız bu videoyu tam tamına 100 like gelsin. Şimdi mekanımızı kapatıp bir alışverişe gidelim. 3 milyon yaptım mı çok iyi. 3 milyon. 3 milyon. Arkadaşlar gördünüz mü? Hepsini yukarıya koymuş. Şeytana gel. Hayır, 3 milyon tabii ki de. Arkadaşlar arkadan gidersek bizi yakalayamazlar. Bak arkadaşlar bizi bu geriye ışınlamasa çok iyi olur. Abi sen nereden çıktın ya? Neyse arkadaşlar mekanımıza gidelim, yoksa açılır kapağı. Azıcık kalmıştı be, çalacaktım. Arkadaşlar birazdan şu önümdeki tapınağa gideceğim. Çünkü orası çok güçlü arkadaşlar. İşte buna gideceğim. Kaç saniye var? Oh my god, 80 saniye ne ya? Buna kaç saniye var? Vallahi çok iyi.
Çok iyi ama az önceki görünmez olan buraya girmedi inşallah. Ha, biliyordum. Kapatacak ya, buradan çıkak çıkak. Herkes vuruyor birbirlerine. Vurma sesini duyuyorsanız arkadaşlar. Ve 3 milyon oldum. Arkadaşlar şimdi yeniden doğmaya bastım ve ikinci kata geçtim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like at, 100 like gelsin arkadaşlar. Bu videonun ikincisini çekerim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü bu videoyu mükemmel, ay bu kanala mükemmel videolar gelecek. Sizleri öpüyorum, seviyorum. Bay bay.